Ben gittin ümmetin çaresiz kaldı öksüzler yetimler sahibsiz kaldı dünyada dört bir yanı zulüm sardı mazlumlar boynu bükük garip kaldı yetimler boynu bükük garip kaldı neredesin Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain amin ve elhamdülillahi Rabbil Alemin قال سورة 102 آية كريمات بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وَاذْكُرُوا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا خفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير فيأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر فأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وأولئك لهم عذاب عظيم يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين سودت وجوههم أكفرتم بَعْدَ إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون وأما الذين بيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق ve mallahu yuridu zulmen lil alemin. Ve lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve ilallahi turcaul umur. Sadakallahu azim. Ayet-i kerime mealen bismillahirrahmanirrahim ey iman edenler. Allah'a karşı gelmekten nasıl sakınmak gerekiyorsa öylece sakın. Ve siz ancak Müslümanlar olarak ölün. Yani bu konuda hassasiyet nasıl? Yani gücünüz hangi noktadan yetiyor ise, karşınızda hangi bir musibet veya haram ile alakalı sıkıntı var ise, oradan münasip uygun bir şekilde nasıl çekinmek gerekiyorsa, sakınmak gerekiyorsa öyle sakının. Siz ancak Müslümanlar öyle olarak öyle. Yani madem ki küllü mevludin yuledu ala İslam, madem Müslüman olarak doğdunuz, madem en sakınmanız gerektiği şekilde sakındınız. O halde netice itibarıyla Müslüman olarak. Hep birlikte Allah'ın ipine Kur'an'a sımsıkı sarılın. Parçalanıp bölünmeyin. Yani gökyüzünden tedelli etmiş, sarkıtılmış bir hakikat gibi. Yani boşlukta duran bir insanın ona sarılmasıyla kurtulması gibi. Bir can simidi mesabesinde Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Ki la tohsuha diyor. Ve in teuddu nimetallahi la tohsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız sayamazsınız. Yani onca nimet Cenab-ı Hak size ikram etmiş, lütfetmiş. Şu biraz daha vurucu olduğu için bazen hani insan diyebiliyor. Allah bana ne vermiş ki? Bu soruya hakikaten şu cevap çok güzel bir şekilde yerine oturuyor. Allah sana ne vermiş? insaniyet vermiş. Bir de Müslüman ise İslamiyet vermiş. Akıl vermiş. Az bir şey değil ki bazen öğrencilere onu diyorum. Bütün kainat benim olsa ve o kainatı size versem ama bir şartla. Aklınızı bana verin. Vermezsiniz. Demek ki bir akıl kainatın üzerinde. Bir hayat kainatın üzerinde. Bir İslamiyet ile şereflenmek her şey üzerinde. Allah'ın size olan nimetini hatırlayın. Hani sizler birbirinizde düşmanlar idinizde, bu cahiliye döneminde o kalplerinizi birleştirmişti. İşte onun bu nimet sayesinde kardeşler olmuştuk. İnnemel mü'minûne ihvetun ve asliyû beynâ akavîkûn İman cihetiyle insanlar Hz. Adem'den beri birbirleriyle kardeştirler. Tabi onunla ilgili bir yazıda kaleme almıştım. Yani hakikaten nasıl oluyor hala? Adem'den beri Kabil'le Kabil, Kabil birbirleriyle kavga etti, kan döktüğü gibi hala kardeşler birbirleriyle kavga ediyor. Aman Allah, ım. Nasıl bir demek ki gerçek bir kardeş olunamamış. Yine siz bir ateş çukurunun tam kenarında idiniz de o sizi oradan kurtarmıştı. İşte Allah size ayetlerini böyle apaçık bildiriyor ki doğru yola ereceksiniz sizden hayra çağıran, iyiliği emreden ve kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşu erenlerdir. erenler onlardır. Şimdiye kadar bu durum farz-ı idi. Yani bazılarının yapmasıyla diğerlerin üzerinden sakıt olan bir ibadet. Ama artık inanınız, bu durum artık farz-ı kifaye. Yani ben yapmam bu işi, nasıl hocalar var onlar yapsın değil. Artık bu sadece hocaların işi meselesi değil. Artık bu davet etme İyiliği emredip kötülükten sakındırma. Evet belki bazılarını bir öğretmen olsun, bir imam olsun, diyanet camiası, ilahiyat camiası. Belki birinci derecede daha fazla sorumludurlar ama artık bu iş bu zamanda farza ayın durumuna gelmiş. Herkes bu konuda sorumludur. Kendilerine apaçık deliller geldikten sonra parçalanıp ayrılığa düşenler gibi olmayın. İşte onlar için büyük bir azap var. Bazı yüzler ağrır, bazı yüzler kararır. Yüzleri kararanlara imanınızdan sonra inkar ettiniz. Öyle mi? Öyleyse inkar etmenize karşılık azabı tadın denilir. Tadın bakalım azabı denilir. Yüzler ağaranlar ise Allah'ın rahmeti içindedirler. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Rabbim öyle etsin. Hakikaten o cennetlikler utiye o bir yemini diye onlara amel defterleri sağından verilir. Ve onun bir alameti de burada ifade ettiği gibi. Yevme tebiyyatı vücuh ve tesvet. O tesvet bir vücuh olanlar da ve utiye kitabı o bir Onların amel defterleri de solundan verilir. En-i imana amel defterleri verilince ha o mukra kitabiye aa bakınız kitabımı okuyunuz. Aynen ne gibi biliyor musunuz? Bir yıl boyunca çalışmış, sene sonunda diplomasını alan öğrencinin önüne gelen herkese takdirnamesini, onurnamesini, teşekkürnamesini göster. Aa bakınız ben teşekkürname, onurname aldım. Alın okuyunuz notlarıma bak hep yüz Demesin. Ama öbürü o kitabe u Amel solundan verilenler fakra u kitabe. Al hadi kitabını al bir oku. Aldığı zaman der ki aman Allah'ım. Ya Rabbi Küçük büyük hiçbir şey eksik bırakılmamış. Her şey burada yazılmış. Her şey yazılmış. Ehli yani iman için o da bakar. Ya Rabbi ben şu şu iyilikleri yapmadım ki. Yapmadın ama niyet et. Olsaydı yapacaktı. Kötü olan kimse evet kötülükleri niyet etmiş ama yapmamış. Ona da kötü olarak yazılmamıştır. İşte. Bunlar Allah'ın sana hak olarak okuduğumuz ayetleridir. Allah'a alemlere hiç zulüm etmek istemez. Amin. Allah adili mutlaktır. Ve rahmeti külle şey. Rahmeti her şeyi kuşatmıştır. Sabakat rahmeti ala bir. Rahmetim gazabımı geçmiştir. Ama rahmeti her şeyi kuşattığı gibi adaleti de rahmetini kuşatmıştır. Adaletsiz bir rahmet rahmet değildir. Onun için Allah adilim. Hemen yamel miskali serdetin kaynen yara. Zerre atom kadar bir iyilik de bir kötülük de kalmayacak. Ey bu insanı en yukarı kesinlikle. İnsan baş boş bırakılacağını zanneder. İnsan ipi boğazına sarılıp istediği yerde baş boş bırakılmış, otlamak üzere baş boş bırakılmış bir varlık değildir. İnsan saldım çayıra, Mevlam kayra. Haşa insan sabah gitti nahıra, akşam geldi ahıra. Değil. İnsan anlat anlat anlamaz. Kaynat kaynat kaynamaz. İnsan bizim oğlan bina okur. Döner döner yine okur. Kabilinden olmamalı. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey Allah'ındır. Bütün işler ancak Allah'a döndürülür. Amin. Ey iman edenler, nüzul sebebiyle ilgili Allah'tan nasıl takva üzere olmak gerekiyorsa öyle müttakiler onun ancak Müslümanlar olarak ölüm. Said İbn-i Cüveyd'den rivayet edildiğine göre Allah'tan nasıl takva üzere olmak gerekiyorsa öyle müttakiler onun ayetine nazil olunca bu Müslümanlara çok ağır geldi. Geceleri hep kıyamlı geçirmeye başladılar. O kadar çok namaz kıldılar ki bacakları uyuştu. Neredeyse alınları delindi yara oldu. Bunun üzerine onları hafifletmek üzere Allah Teala Allah'tan gücünüz yettiği kadar takva üzere ait ayet. La yükellifullah nefsen illa vaha. Teklifi i yutak yoktur. İnsanın taşıyamayacağı, yüklenemeyeceği yükün üzerinde bir yük Allah insanları yüklememiştir. Yüz üçte. Hepiniz toptan sımsıkı Allah'ın ipine sarılın, parçalanıp ayrılmayın. Mukatil İbni Hayyan'dan rivayet edildiğine göre bu ayet-i kerime Ensar'dan iki kabile, onlardan da birisi Evs'den, diğeri Hazreç'ten. Zaten bunlar sürekli birbirleri kavgalı iki kabile Medine'de. Olmak üzere iki kişi arası hakkında nazil olmuştu. Cahiliye devrinde uzun zaman birbirleriyle savaşmışlar. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye gelince aralarını düzeltmiş. Ama daha sonra bir mecliste aralarında konuşurken birbirlerine karşı övünmeye, daha sonra da birbirlerine, ne sövmeye başlamışlar. İş birbirlerine karşı mızrakları doğrultmaya kadar varmış. İşte bunlar hakkında bu ayet kerime nazil olmuştur. Ve diğer senetleriyle uzun sebepleri de ayrıyeten farklı şekilde ele alınmakta durdurulup okunarak veya bloklanarak veya çalışmak isteyen Google'da arayarak aynısı da gelir, fazlası da gelmiş olur. Evet, bütün bunlar farklı şekillerdeki yapılan rivayetleri ele almış olmaktadır. Evet ayet-i kerimenin genel olaraktan tahliline bakacak olursak 102. ayet-i kerimede burada Ali İmran'ın ikinci sayfasında da Rabbimiz buyuruyor. Yani muhkem ve müteşabih hadisler. O müteşabih hadisleri ve rasihun fil ilme ilimde derinleşmiş olanlar bilir. Burada da lafız ve mana yönüyle müteşabih olan ayet-i kerimeler ele alınmış. Buradaki ayet gibi genel olarak da onlarla her biriyle de ilgili ayrı örnekler de verilmiştir. Onunla ilgili burada bakıp istifade inşallah edilebilir. Evet burada şu ayet-i kerime Allah'tan korkulması gibi zaman yönüyle müteşabih olanlar ki nasih ve mensuh ilişkisi olan ayetlerdir. Buradaki olduğu gibi. Nitekim Allah'tan korkulması gerektiği gibi korkunuz ayetinin gücünüz yettiğince Allah'tan korkunuz ayetiyle mensup olup olmadığı belli değildir. Onun için bu müteşabihler kısmına girmiş oluyor. Evet ve 103. ayeti kerimede burada hablillah diye vatesimu bi hablillah cemiyat habl ifadesi normal ip Hablullah Allah'ın ipi manasında. Yani Cenab-ı Hakk'ın gökten rahmet eseri olarak indirmiş olduğu Kur'an-ı Kerim'in her bir ayetinden, harfinden Kur'an tümüne kadar. Boynunda sağlam hurma lifinden örülmüş bir ip olduğu halde diye orada ifade edilir. Yani insanların kurtuluşuna vesile olan Allah tarafından adeta bir rahmet eseri olaraktan gökten indirilmiş olan Kur'an-ı ifade eder. Yine 103. ayette esbahtum ifadesi geçmişti. Esbaha ifadesi esbaha yusbihu isbahan şeklinde sabah kökünden geliyor. Gecenin gitmesinin ardından sabaha ulaşmak ve ile ilgili ayet ve fesar yani olmak manasına gelmiş olmaktadır. Evet 103. ayette yine ellefe ifadesi ellefe yu ellifu teylifen aynı kökten gelmiş olur. Isındırma manasında teylif aynı kökten de gelir. Ancak bunun gelmiş olduğu farklı manalar, ülfet, aynı kökten gelmiş olur, Me'luf yine aynı şekilde, tef'il babından olmuş olmaktadır, geçişli olaraklar Çünkü fiiller lazimi ve müteaddi diye iki kısma ayrılır, bu da müteaddi olmuş olmaktadır. Yani 72 fırka. Yani bu konuda hakikaten Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onunla ilgili hadis-i şeriflerinde buyuruyor. Yani ister Yahudi, ister Hristiyan, ister ümmetinin bu konuda fırkalara ayrılacağını ve onlar içerisinde ancak naciye dediğimiz bir fırkanın olacağı. Şimdi bazı tabi mezhepler var, ameli mezheplerde o dört hak mezhepte problem yok. Bununla beraber yalnız e, bazı kaderiye gibi, mutezile gibi, cebriye gibi, bu gibi bazı mücessime gibi, bazı batıl sapık mezheplerde aynı şekilde İslam'ın ki burada onları teker teker almışız, sıralanmış. İslam'ın içerisinde bu manada çıkmış olan farklı fırkalar, 72 fırka burada ele alınmış, onlar dile getirilmiş. Yani dünya bir imtihan dünyasıdır. Yani bu manada hakikaten imanın dışına ki ondan dolayı itikadi olan mezhepler orada tehlike arz etmiş olmaktadır. Yani haşa mesela mücessime Cenab-ı Hakk'a cisim isnat ediyor. Yani nasıl bir Allah inancı ki haşa onun cismi var. Fetih suresinde geçtiği gibi mesela yedullahi fevka edeyim. Allah'ın eli onların eli üzerindedir. Yani güç ve kudret olarak bu ittifak edilmiş mecazidir. Binaya yolda edebi sanatları zikrediyor Cenab-ı Orada güç ve kudret manasının. Yine Hablullah ifadesinin burada izah ve beyanı. Farklı müfessirler tarafından da yani mesela ne? Allah'ın dini, kitabı, ahdi, sünnet, hidayet gibi manalarda zikredilmiş. Ve meallerdeki bu şekillerin farklı şekillerde ele alınmış olan meallerde örnek olarak verildi. Yine burada vahdet yani hep birlikte Allah'ın ipine sarılı bu konuda yapılmış bir çalışmayı da istifadelerinize burada sunmuş oluyorum. Böyle bir çalışma var. Yani birlik ve beraberlik kalpleriniz tamamen kopuk bir vaziyetteyken Cenab-ı Hakk size ne yaptı? Tek bir kalpte birlik beraberlik içerisinde Yine hufretin ifadesi geçmişti hafere. Yani mesela tahrif tahrifat o aynı kökten geliyor. Hufre mesela kazma, çukurun kenarı, çukur manası. Hafriyat mesela deniliyor ya hafriyat kazı aynı manadan geliyor. Kazı, çukur manasına ve bunun geldiği manalar ele alınmaktadır. Evet 104. ayeti kerimede Burada hayrı ifadesi geçmişti. Hayır, iyilik, herkesin elde etmek istediği söz gelimi, akıl, adalet, fazilet, faydalı şey gibi arzu edilen durumları ifade etmiş olmakta. Onunla ilgili yapılan burada izah ve beyanlar. Evet yine emri bil maruf nehi anil minker. Bununla ilgili yine yapılmış bir çalışmayı da böyle bir çalışma var. Onunla ilgili böyle bir çalışmayı da bilgilerinize arz ediyorum. Yani bu konuda çalışmak isteyenler onlardan istifade edebilir o manada. Yine ümmetün ifadesi geçmişti. Ümme, üm ifadesi anne manasına geliyor. Mesela ümmi, Efendimiz ümmi ile anasından doğduğu gibi. Yani babanın mukabili. Ümmet de aynı şekilde aynı anadan. Ya hepsi insanların hakikaten. Hazreti Havva'nın çocukları, Adem'in çocukları, herkes kıyamete kadar. Nitekim bununla ilgili bir kısa anlatılır. Fatih Sultan Mehmed'e bir dilenci gelir, Para ister. Fatih bir altın verir ona. O zaman altın kullanıldığı için Fatih'e der ki bu nasıl ya? insan kardeşine bir altın mı verirler? Niye, nereden kardeş oluyoruz? Adem'in çocukları değil miyiz der. Fatih kulağına eğilir der ki aman ha. Eğer diğer kardeşlerinde duyarsa o zaman sana bir altın da düşmez. Yani ikisi de bir hakikati dile getirmiş olur. Ümmetin ifadesi aynı millet topluluğu manasına da gelmiş olmaktadır onun buradaki dört sayfa olaraktan ilgili ayetlerle birlikte ele aldım evet bu arada 106. ayeti kerimede burada onunla ilgili müfessirlerin yapmış oldukları tefsirlerden notları burada istifadelerinize bunları tefsirlerden seçerek ve ilgili ayet-i kerimeler onunla 106. ayet-i kerimeyle bağlantılı olaraktan burada dört sayfa olaraktan bu konuyu ele aldım Evet yine ayette tebiyyaddu, beyaz, aynı kökten gelmiş oluyor. Türkçe'de de kullandığımız gibi beyaz da kökünden siyahın zıttı beyaz manasına gelmiş olmaktadır ve bunun dilcilerle yapılmış olan izahı ele alınmaktadır. Evet bu arada bizim de kıssadan bir hissemiz var. Hisse alınması temennisiyle. Hazreti Süleyman zamanında hocanın birisi. Evinden çıkar bakar ki karşısında Azrail kendisine bakmış görüyor. O zaman hocaları da demek ki farklıymış. Azrail'le de görüşebiliyor. Fakat Azrail'i görmüş olmak hoca da bir tedirginlik meydana getirir. Hoca ürperip korkmaya başlar. Ve Süleyman peygamberle arası iyi olan hoca hemen Süleyman peygamberin yanına var. Ya Süleyman ne olur beni buradan uzaklaştır. Bulundukları yer Filistin yöresi. Ne oldu der? Azrail bana güldü. Bu da hayra alamet değil. Beni buradan uzaklaştır. Malumunuz olduğu üzere Süleyman Aleyhisselam cinler emrinde hayvanların dilini biliyor ve rüzgar emrinde olan bir peygamber. Nereye uzaklaştırayım diye bizzat hocanın kendisine sorar. Hoca der ki beni Hindistan'ın, Lahor'un, Since kasabasına ulaştır der. Ki yani üç ayda ancak gelebilecek bir yol. Ve Süleyman Aleyhisselam o hocayı üç saat içerisinde Hindistan'ın Lahor'un Since kasabasına gönderir. Aradan bir hafta geçer. Bir vesileyle Azrail Süleyman Aleyhisselam'ın yanına gelir. Süleyman Aleyhisselam'ın yanına gelince Süleyman Aleyhisselam Azrail'e sorar. "Yav der, sen geçen hafta hocanın birine güldün der. Niye güldün der?" Azrail yine gülmeye başlar. "Yav der, bir haftadır şaşkınım der. Ne oldu der?" "Geçen hafta der Allah bana ruhunu alacağım insanların listesini vermişti. Listede hocanın da ismi vardı. Ama adres değişikti. Adres değişikti. Adreste hocanın ruhunu Hindistan'ın, Lahor'un, Since kasabasında alacaksın çarşı içerisinde diye belirtilmiş iken düşündüm ki ya Rabbi bu adam Filistin'de. Bu üç aylık yola bu adam üç saat içerisinde nasıl gidecek diye şaşkınlığımdan dolayı hocayı burada görünce gülmeye başladım. Ama üç saat sonra verilen adrese gittiğimde aynen nokta vuruşu olarak aynı konumda hocayı çarşı içerisinde buldum. Ruhunu aldım ama bir haftadır şaşkınım. Hoca o üç aylık yola üç saat içerisinde nasıl gittiler? Tahterevalli gibi olan kader, denge unsuru olan kader, kaderin ikinci tahterevallisinin tarafını Süleyman Aleyhisselam taraf tamamlar. Çünkü Süleyman Aleyhisselam'ın yarım kalan tarafını da Azrail tamamlamıştır. Der ki sen ona güldükten sonra hoca korktu. Benim yanıma geldi. Ve beni buradan uzaklaştır dedi. Ben ona sordum seni nereye uzaklaştırayım diye. Bizzat hocanın kendisi beni Hindistan'ın Lahor'un Since kasabasına uzaklaştır dedi. Ben de onu oraya uzaklaştırdım. Ve hoca kaderinden kaçtı. Ama kaderine kaçtı. Kaderinden kaçan insan neticede kaderine kaçar. Bir okyanusta yüzen gemi hangi tarafa giderse gitsin Neticede okyanusun içerisindedir. Böylece dünya kainat okyanusu içerisinde hangi varlık nereye giderse gitsin yine Cenab-ı Hakk'ın ilim okyanusunun içerisindedir. İbret alınması temelisiyle. Allah'a bir sevap en doğru giren Allah'tır. Azim olan Allah doğru söylemiştir Ve ahir davahüm en ilhamdülillahi rabbil alemin el